Soruda ne diyor bize? Erkek yolcuların sayısı bayan yolcuların sayısının dört katıdır. Hemen geldim buraya. Erkek yolcular ve bayan yolcular dedim. Erkeklerin sayısı bayanların sayısının dört katıymış. Ben bayanlara x dersem erkeklere dört x demem lazım. Bakın erkekler bayanların dört katı. Buraya dikkat. Bana şöyle diyor. Diyor ki otobüsten sekiz erkek yolcu inip sekiz tane erkeği indirelim. sekiz bayan yolcu binerse sekiz tane bayan yolcuyu bindirelim. Bu durumda ne olur sevgili arkadaşlar? Erkeklerin sayısı dört x eksi sekiz olur. Bayanların sayısı ise x artı sekiz olur. Binerse diyor ki bize erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısının iki katı olmaktadır. Erkek yolcu sayısı eşit oluyor neye? Bayan yolcu sayısının iki katına. Buraya dikkat. Hemen geliyorum. Şuradan işlem yapıyorum. Diyorum ki dört x eksi sekiz eşittir iki x artı on altı. iki x'i bu tarafa aldık. iki x kaldı. Bakın dört x'ten iki x'i çıkardım. Burası yirmi dört yaptı. Eksi sekizi diğer tarafa gönderdik. iki x eşittir yirmi dört ise x eşittir on iki. Şıklarda on iki yer alır arkadaşlar. Bu tür sorularda hemen on iki işaretlemeyin. Ne diyor size? Başlangıçta otobüste kaç yolcu vardır diyor. Baktığım zaman dört x erkek vardı, x de bayan vardı. Yani başlangıçta otobüste beş x kadar yolcu vardı. beş çarpı on ikiden cevabımız altmış olacaktır diyoruz.